Selamlar arkadaşlar, selamlar kardeşlerim. Ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PES yirmi birde Galatasaray ile sürdürmüş olduğumuz Analig kariyerinin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Hemen oyunumuza geçiş yapacağız. Analig diyerekten hemen bir geçiş sağlayacağız. Buradan analig diyoruz, devam et. En son kimle maç yapmıştık hatırlamaya çalışıyorum. Bir aynen Başakşehir maçı vardı. Icardi ve Rashica sakattı ki Rashica dönmüştü ama Icardi hala daha dönmemişti. Ama Gaziantep maçı ile birlikte dönecek. Ardından Kayserispor maçı. Kayserispor maçıyla bölümü noktaladıkta, noktaladıktan sonra bir sonraki bölümde Leicester City ve Adana Demirspor maçları var. Onları da yayınlayacağız ki bir bölümü şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, nasıl desem, bir günde iki tane video atmayı düşünüyorum. İkinci bölüm bu video yayınlandıktan sonra gelecek. Icardi'yi şuraya bir alalım. Şöyle bir kadroya bakıyorum. Matias Ross bir dakika. Ee, üç, dört, beş, altı, yedi. Hatta Barış Alper Yılmaz'ın yerine de oraya kimi alabiliriz? Şöyle bir baktığım zaman Yunus Akgün. Ee, yedekte sol bek yok. Kimi çıkartabiliriz oradan? Gomis çok yaşlı. Gomis'in yerine de oraya bir Emin Bayram'ı bulabilirsem. Kazımcan da varmış ama oyunda bir eksiklik şey yok. İsmi nedir? Metehan Baltacı yok. Keşke onu da ekleselermiş ama sonraki maça git diyelim arkadaşlar. Gaziantep Galatasaray maçı. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar. E, ilerleyen bölümlerde transfer mevzuları olabilir. Bana şu oyuncuyu transfer et ya da bu oyuncuyu transfer et derseniz ben de ona göre belli başlı transfer listesi oluşturup ona göre bir transfer yapma durumuna girebilirim. Bunda haberiniz olsun. Haydi bakalım maça geçiş yapacağız. Gaziantep'te Erol Bulutlu Gaziantep'e karşı. Bakalım Okan Buruklu Galatasaray ne yapacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ve oyun başladı. Haydi bakalım.
Weather forecast is
Önde baskıyla başlıyoruz. Her zamanki gibi.
even in spells of heavy rain.
Abdülkadir Parmak mı la bu? O Trabzon'daydı.
I'm very
Şeye mi geçmiş? Gaziantep'e mi geçmiş? Dedik ki boy, Sacha Boey formunda Rashica. Rashica'dan tekrar o boy, gölge adam boy. Boy top sürüyor. İyi orta gol getirir içeride. Icardi gibi bir topçu var. Icardi gelir mi? Abi kaçtı. Olsun, iyi başladık. Şöyle bir temizinden gıcırından iyi başladık. Müthiş. Haydi bakalım. Daha dakikalar üç ve devam. Abdülkerim Bardakçı kafayla indirme çabası. Sergio Oliveira. Ondan Mertens.
Something better there.
Mertens Nelson Torreira'ya geçmedi. Kötü bir pas Nelson'dan, top kaybı. Pekart, Abdülkadir ba- Parmak Bardakçı izin vermedi. Sacha Boey, Torreira top sürüyor. Torreira tek başına topu götürüyor. Torreira Icardi'yi gördü. Icardi. Ondan Rashica. Rashica topu oyunda tuttu. Rashica kötü orta. Eyvah eyvah.
Bakırbaş. O verdi Abdülkadir Parmak. Ondan uzun kime geçecek? Bardakçı kafayla indirdi Torreira. Mertens iyi indirdi orada. Icardi iyi topu. Kerem vuracak. Kerem! Oğlum bu Kerem'in solda alıp sağa çekip vurmaları yok mu? Harbi bitiyorum ya. Yeminle şu Kerem gerçekten oyunda bug'ı gibi bir şey oldu oyunun. Sol köşede topla buluştuğunda tak hemen asıyor sağ köşeye. Vallahi acayip güven veriyor o şutlara. Hani al, alıyorum soldan köşeye. Kerem'le sol hani sağ köşeye vurduğumda gireceğini bilmenin rahatlığı hiçbir şeyde yok yani. Adam her türlü atıyor oralardan. Çok iyi, Nelson indirdi kafa. Oğlum artık seri galibiyetler almamız lazım ya. Şampiyonluk potasından zaten uzaklaştık. Ki bari şey yapalım. UEFA Şampiyonlar Ligi potasına falan girelim. Bu arada Icardi yarım adımla offside. Haydi bakalım. Bakırbaş. Kaleci Bakırbaş kullandığı vuruşunu indirelim orada. Bardakçı çıktı kafaya. Top kimde kalacak? Kerem. Kerem'den Mertens. Icardi. Mertens. Rashica gider mi gider Rashica. İçeride Icardi var. Ona geçmedi. Sagal. Sagal'dan uzun Nelson müthiş indirdi. Torreira. Ondan Abdül, oğlum Abdülkerim de yeminle var ya Marcao'nun yokluğunu aratmıyor. En çok hani merak noktası olan şeydi, bölgeydi, stoper bölgesi. Acaba nasıl performans sergileyecek diye ama Galatasaray ligin en az gol yiyen ikinci takımı. Nelson hatta şey deniliyordu, Marcao'dan sonra yapabilecek mi ama Abdülkerim de iyi bir ikili oldular. Bunu da söylememiz gerekiyor. Torreira, Rashica, Boy. Boy'dan iyi orta gelir mi? Geldi. Icardi çıktı kafaya. Top yandan dışarı çıktı. Icardi şov devam.
Able to generate that amount of
Ama Kerem'in golü neydi öyle be abi. Bakırbaş indirelim orada. Kim var? Nelson çıktı kafaya, indiremedi. Soyalp alır mıyız Oliveira? Tekte abi alır, alalım Oliveira. Alamadık. Sagal. Sagal Abdül... Eyvah eyvah eyvah. bir bir. Çok klas bir gol attı orada Abdülkadir Parmak. Skor bir bir oldu. Bakalım Icardi, Mertens. Icardi'den Oliveira. Oliveira'dan Kerem.
Well, I think two
Kerem Oliveira'yı gördü. Oliveira topuna geçmedi. Soyalp pas yapıyor.
the strike and
Gaziantep bir ara top. Nelson alamadık. Eyvah eyvah, yemeyelim yemeyelim. Muslera çok iyi kurtarış orada. Erkenden kalesini terk etti.
oh, that's a sparkling sparkling.
İyi de bir kurtarış denilebilir.
His reflexes.
Alexandru Maxim. Maxim kullandı köşe vuruşunu. Bardakçı yükseldi. Boy. Boy'dan Bardakçı. İyi abi geçmedi Kerem'e. Mertens. Kerem. Kerem'den Rashica. Rashica'dan Icardi. Icardi tek başına orada. Oliveira'yı iyi gördü. Sergio Oliveira. Kerem'den bindirme Kerem. Kerem topu sürüyor. İçeride Icardi. Kerem. Icardi'yi gördü. Ulan. Top dışarıda.
Bulacağız abi. ikiyi de bulacağız ama daha bir ayağımız yere sağlam basmalıyız. yüzde altmış altıya yüzde otuz dörtlük bir toplu oynama söz konusu şu an. Soyalp. Alırız o topu. Düb Oğlum Dubois da bitmiş lan şey olarak. Ee, enerji olarak öyle gözüküyor. İkinci yarı bir Anholt hamlesi oraya gelebilir. Ki abi Anholt'a da niye kesik attıysak. Fena değil yani bence. Gerçi her daim karar değiştiriyoruz. Yok şöyle iyiydi. Birden diyoruz şöyle kötü. Bir düzenli bir kadro sabitimiz yok. Boy. Mertens'ten Torreira. Torreira'dan Rashica. Rashica müthiş sıyrıldı. İyi de verdi topu Mertens'e ancak alamadık. Nelson indiremedi orada Abdülkadir Parmak. Golün sahibi pasını verdi Soyalp'e. Alexandru Maxim bir ara top. Ey, oğlum bunlar çok tehlikeli ara toplar atıyor dedik ki. Sacha Boey, Nelson, ondan Torreira. Atak hazırlığında Galatasaray. Rashica top sürüyor. Rashica. Rashica sıyrıldı. Rashica Icardi'yi görür mü? Gördü. Icardi döndü vurdu diyebilecek miyiz? Vuramadık orada, top Icardi'den dışarı çıktı. Out. yüzde yetmiş üçe yüzde seksen birlik bir isabetli pas ortalaması var. Nelson çıktı kafaya, alamadık orada. Torreira presimiz var. Basıyoruz önde. Kanabıyık, Ersoy. Kanabıyık. Ondan uzun kime? Furkan Soyalp, Mertens. Galiba Furkan ismim. F ile başlıyor. Ama biz Soyalp dedik. Icardi, Kerem, Kerem. Abi Ersoy'dan müdahale. Ersoy Ulubey. bir bir. Kerem'in on birinci dakikadaki golüne Abdülkadir Parmak'tan yanıt geldi. İkinci yarıya geçilirken bir birlik eşitlik. Icardi, Torreira. Icardi'den Mertens. Mertens tekrar Icardi. Icardi topu ulaştırdı Oliveira'ya. Kerem. Dubois'dan bindirme. Dubois iyi orta gol getirir. İçeride çok iyi taç. Taç kullanacağız. Dubois, Mertens, Kerem vuracak. Kerem. Ulan Icardi'yi görseydik orada. Daha tehlikeli bir atak oluşabilirdi. Uzuna zorladık orada Gaziantep'i yaptığımız presle. Bardakçı. Sagal uzun oynadı. Top Muslera'da. Muslera'dan Abdülkerim Bardakçı verdi Leo Dubois'a. Mertens, Oliveira, Icardi'yi iyi gördü Oliveira. Ic- Abi geçemedik. Şimdi Seferovic'i alıp da gol atmazsak ben de bir şey bilmiyorum. Seferovic girdi. Her oyunda etkili oyun sergiledi. Aklımızı karıştırdı adeta ki çift forvete bile geçtik. Çünkü acayip iyi performans sergiledi Muslera. Muslera degajını dikti. Icardi indirdi. Mertens. Ondan Icardi gider mi gider Icardi. Rashica'yı gördü. Rashica müsait pozisyonda Rashica çevirecek. Abi ulan ya Icardi kaleye girdi ama ne top kaleye girdi ne de abi kaçtı. Kana bıyık uzun oynadı. Nelson indirebilecek mi Oliveira? O indirdi Rashica'ya. Rashica'dan Mertens düşüncesi. Hatalı bir pas. Hanusek uzun.
Nelson indiremedi Oliveira. Oliveira pası geçmedi. Mertens, Soyalp'e baskı. Alexandru Maxim, Pekart. Top dışarıda. İyi de vurdu yalnız ama top dışarıda. Fernando Muslera başladı. Abdülkerim Bardakçı. Ondan kime? Leo Dubois. Galatasaray galibiyet golünü arıyor. Sergio Oliveira. Oliveira'dan Dubois'a. Dubois verdi Kerem. Kerem Ersoy. Kerem'in presi var. Kanabıyık uzun oynadı. Bardakçı indirir mi? İndirdi Oliveira'ya. Oliveira ve abi çok iyi top. Mertens, Icardi. Icardi rakiplerinden sıyrılamadı orada. Sagal. Sagal da Denizli'de oynuyordu la bir yer. Bu iyi topçu bence. Alexandru Maxim. Bir ara top Bardakçı'dan müthiş müdahale orada. Abdülkerim Bardakçı topu ulaştırdı Leo Dubois'a ki Dubois da ölmüş bir Anholt hamlesi oraya. Taze bir kan olur diyebilirim. Diyeceğim de abi Anholt nerede? Neyse Kazımcan girsin. Bu arada Kazımcan'ın suret de acayip bir şey. Mini face'i. Mertens. Ondan Rashica, çizgide yaşayan adam Rashica. Torreira. Torreira verdi. Mertens. Topu kaybetmedi Oliveira. Oliveira'dan Leo Dubois'a. Leo Dubois iyi orta gol getirir. Icardi içeride. Ve korner.
In behind for a corner kick.
Ve Leo Dubois, Kazımcan Karataş değişikliği. Gaziantep'te oyuncu değişikliği yaptı. Icardi. Icardi çevirdi Oliveira. Oliveira'dan Kerem. Bir daha sahne alacak mı dedik ama e, defanstan döndü top. Bakırbaş, Kerem. Kerem orada kafayla indirdi. Icardi alamadık. Alamadık. Djinoboji, Nelson indirebilecek mi? Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı. Çok hatalı bir pas. O baskımız var. Abdülkadir Parmak. Eyvah eyvah. Yemeyelim Pekart. Bir ara top. Sagal. Muslera. Muslera hızlı başladı Oliveira. Ondan Mertens. Mertens'ten Torreira. Rashica düşüncesi top kaybı. Daha sağlam oynamalıyız. Daha ayağa oynamalıyız ama hata yapıyoruz sürekli. Nelson, Oliveira. Oliveira'dan Kerem'e. Kerem inanılmaz bir boşluk. İstediği toplar. Icardi dön dönebil. Aa. Djinoboji Icardi'ye top oynattırmıyor. Bu nasıl bir iş abi ya? Paralel evren gibi oldu ya.
Means an awful lot, obviously.
Mertens'ten Torreira. Ondan kime? Rashica. Rashica verdi Mertens'e. İçeride Icardi. Mertens sıyrılamadı. Top kaybı. Pep Biel.
Are very good.
Abdülkadir Parmak. Maxim. Kazımcan onu karşıladı. Top kaybı mı? Ersoy. Kanabıyık. Icardi'den müdahale. Oliveira Icardi'ye kazandırdı topu. Icardi, Torreira, Rashica, Mertens geçmedi. Bir geçseydi müthiş bir tehlike olurdu. Maçın temposu hafiften, çerezden, dümenden arttı diyebiliriz. Torreira, Kerem, Icardi göremedi orada Kerem'i, tekrar top. Icardi'de offside var mı? Kerem, Oliveira, Icardi.
Kazımcan. Kazımcan'dan orta top. Oliveira da kal- Ulan Icardi voleye kalktı orada. Adeta şaha kalktı da diyebiliriz ama gol gelmedi orada.
Ah, now some movement on the bench, and we
Çok da iyi vurdu ancak gol gelmedi. Abi son atak. Nelson indir babuş. Nelson indirdi. El Masaudi. El eyvah eyvah. Abdül yaktı bizi bu Abdülkadir abi ya. Biz onların kalede golü ararken kendi kalemizde golü gördük. Çok kötü oldu gerçekten. Skor iki bir. Icardi, Oliveira ve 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 iki bir. Vallahi yenildik. bir sıfırdan olay nerelere geldi ki toplu oynamayı da göreceğiz şimdi. yüzde elli sekize yüzde kırk ikilik bir toplu oynama. Ezici bir e, toplu oynama üstünlüğü ama skor üstünlüğünü sağlayan taraf Gaziantep oldu. Ki bu da bize koyar be aga da acımızı çıkartacağımız takım Kayserispor olacak gibime geliyor. Kadromuz şu şekilde. Çok kötü oldu. Sonraki maça git diyelim. Galatasaray Kayserispor maçı. Karşıda her Galatasaray maçında Ronaldinho'ya dönen Mensah var. İlhan Parlak'ı da gördük. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ya Allah, bismillah. Şimdi Galatasaray Kayserispor maçı maç. Galatasaray'ın evinde Nef Arena'da ve oyun başladı. Icardi Mertens'e ulaştırdı topu. Mertens. Mertens'ten Kerem. Kerem tekrar Mertens. Defanstan sıyrılamadı. Taç.
elevated level of anticipation.
Leo Dubois, Mertens. Tekrar Dubois. İçeride Icardi. Leo Dubois, Icardi. Oy, gol değil sandım lan. Vallahi top yan ağlarda sandım. Meğer gol oldu. Icardi çok klas bir kafa vuruşu orada. Daha dakika üç, bir sıfır öndeyiz. Oseyni. İlhan Parlak indirdi. Oliveira. Müthiş. Icardi. Icardi'den Torreira. Hop, Rashica aldı. Geçemedi Kolovetsios'u. Ahmet Karimi. Lionel Karol. Eski bir Galatasaraylı. Nelson indirdi orada. Eyvah eyvah, top sekti. Bir, bir hata geldi orada. Alır mıyız Bardakçı? Sergio Ramos senin sana itaat etsin. Ne bileyim şey olsun. Sana tabi olsun. O nasıl bir defans performansı? Icardi Rashica. Hop, Rashica sırdı. Karol'dan Rashica. Rashica topu verdi boya. İçeride Icardi. Icardi top istedi. Kaleci Bayazıt.
Always going to be the keeper.
Şöyle çerezden bir iyiyiz şu anda. Harbi Bardakçı indirir mi orada? Bardakçı çıktı kafaya. Mensah top önünde kaldı. Abi.
Was a foul.
İlhan Parlak ve kullanacaklar. İyi, iyi abi bu Karimi asacak gibime geliyor.
Play now the board.
Karimi vurdu. Barajdan sekti. Bardakçı alır mı? Çizgide tutabildi topu. Top Onur Bulut'ta. Onur Bulut'tan Oliveira ve taç bizim. Bana Oliveira'dan çıktı gibi geldi ama meğer Onur Bulut'tan çıkmış top. Torreira. Sen Allah'ın bir lütfusun la Torreira. Torreira, Rashica'ya, Rashica, Icardi, Icardi'den şık pas Mertens, Kerem elini açtı. Koşuda gösterdi. Ke- Kerem iki tane Kayserisporlu oyuncunun arasından çıkamadı orada. Bardakçı indirdi. Torreira alır mıyız? Torreira sıyrılamadık. İlhan Parlak.
Galatasaray
Ramazan Civelek, Leo Dubois'un presi var.
five games here without
Ramazan Civelek ve Hoseyni.
that's been drilled forward.
Hoseyni'den uzun Nelson kafayla indirdi. Top kimde kalacak? Karimi verdi pasını Miguel Cardozo ve Mensah.
Just the early goal here, and it's
Torreira'dan sıyrılamadı Mensah.
Torreira to get there.
Top çıkmadı. Saş Abi faul. Faul'e biz mi maruz kaldık yoksa onlar mı, onu göreceğiz. Top onların, biz faul yapmışız. Bertolacci yüzde elli üçe yüzde kırk yedilik bir topla oynama. Alır mıyız? Muslera'dan iyi müdahale Kerem. Ondan Torreira. Torreira'dan Mertens. Mertens topu sürüyor.
Playing with a here, especially that front line.
Mertens. Mertens Icardi'yi iyi gördü. Geçmedi top.
Just for the sake of it.
Miguel Cardozo, Hoseyni ve Bertolacci. Ondan uzun. Nelson indirir mi? İndirdi ve Mensah. Ramazan Civelek, Oliveira'nın presi var. Bernard Mensah. Mertens baskı yaptı. Onur Bulut. Top kimde? Ramazan Civelek'te Dubois'un baskısı var. Dubois söktü aldı topu ondan Kerem'e. Kerem.
The outcome, it is
Kerem kendi sürdü. Icardi açtı elini. Belki daha erken davranabilirdik orada. Icardi'yi atmak adına ancak hata.
really alert to the
Mertens, Torreira. Torreira,
Torreira towards the other side.
Dubois, Oliveira. Ondan kime? Mertens, Torreira. Torreira'dan Rashica. Rashica içeride Icardi vardı, onu atmadı. Mertens, Kerem, Leo Dubois içeride Icardi, çok kötü bir orta Leo Dubois'dan. Gerçekten kötü bir orta. Bayazıt o kullandı. Bardakçı çıkacak kafaya ki çıktı da. Mensah Mertens'ten müdahale. Top kimde kalacak? Karimi uzun oynadı. Bardakçı yükseldi. Presimiz var Mensah. Ondan Onur Bulut orta açacak. Onur Bulut çevirdi içeri. Ramazan Civelek. Oğlum bu Bardakçı çok acayip bir şeye evrilmeye başladı. Prime Marcao'ya falan dönüştü birden. Ki hatta Prime luyindama. Marcao da değil. Kerem. Kerem. Sıfıra inme çabasında Kerem. Hoseyni'den sıyrılamadı ve top kaleci Bayazıt'ta.
Bayazıt dikti degajını. Orada kim var? Nelson. İlhan Parlak'la birlikte çıktı kafaya. Mertens. İkinci yarı bir Michu hamlesi gelir Mertens'in yerine. Mertens bayağı yorulmuş çünkü. Oliveira'yı da Mertens'i konumlandırdığımız yerin bir arkasında sekiz buçuk on karışımı bir noktada konumlandırırız.
Straight to it.
Diyerekten devam. Bayazıt ondan Kolovetsios. Kolovetsios uzun oynadı. Nelson indirebilir mi? Mensa. Alır mıyız? İlhan Parlak. Eyvah eyvah. Ramazan Civelek beraberlik golü mü geliyor? Geldi. Orada uyuttular bizi. Arada kaçtı şey Ramazan Civelek.
Make the manager proud because they've got their leveler.
Vallahi o kadar boştu ki defans. Icardi.
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
Kerem.
You know, sometimes
Kerem Dubois çok iyi gördü Icardi'yi. Icardi içeri çevirecek. Çevirdi Kerem. Mertens. Abi nasıl di- Bu da ama direkten dönmez ya. Torreira uzaklardan de- lan lan. Mertens bir de önünde kaldı. Bu sefer gol. iki bir. Dakikalar kırk sekiz artı bir vermişti hakem.
the invitation
Atak olduğundan oyunu devam ettirdi. kırk beş artı dörtte golü bulduk. iki bir öndeyiz. Mertens oyundan çıkartalım mı derken adam golü attı ve oyundan çıkmamayı, en azından altmışa kadar çıkmamayı garantiledi.
bit of a hard one to call.
Zaten iyi bir oyun sergiliyordu. Sadece yorgun olduğu için çıkartmayı düşünmüştük.
So far, both sides have provided ample
Bardakçı'dan Oliveira. Oliveira'ya geçer mi? Onur Bulut. Abi şu skoru korumaktan ziyade üçü dördü bulalım ki bizim morale ihtiyacımız var.
two of their respective managers
UEFA Avrupa Ligi'nde Leicester maçı var.
how the teams
Onu da unutmayalım. Kerem Kolovetsios mu? Icardi mi? Icardi. Abi alamadı önüne.
both sides have goal.
Ulan ulan.
As for the next one,
Bardakçı indirdi. Torreira. Ondan.
that may have a failure towards glorious.
Torreira sürüyor şu an topu. Oy, Rashica'ya müthiş top. Rashica, Mertens. Tekrar Rashica.
Poised game.
Rashica iyi orta. Icardi çıktı kafaya. Karimi. Presimiz var. İndirdik orada boyla. Rashica tekrar boy.
Very
Aa, alamadı orada boy. İlhan Parlak. Miguel, Miguel Cardoso. Karimi. Hadi aga hadi aga. Kolovetsios'tan uzun. Nelson indirir mi? İndirdi. Mertens. Torreira.
quite fair.
Icardi geçmedi. Karimi'de top. Lionel Carroll'dan uzun.
And he was far too slow in,
Ve abi şaka maka Dünya Kupası başlıyor be. Mertens. Verdi topu Oliveira'ya. Oliveira iyi düşündü. Top Bertolacci'de geçmedi Mertens'e. Ramazan Civelek Kayserispor'un tek golünün sahibi. Hoseyni yine bir Gaziantep şeyini kaldıramaz bu bünye. Gaziantep maçında nasıl bir sıfırdan iki bire döndü. O yüzden bu maçta dikkatli olup bulduğumuz pozisyonları gole çevirerek farkı açmalıyız. Yenilecek bir gole dahi tahammülümüz yok ki abi. Dur. Şey maçı var. İsmi nedir? Mata oynasın. Biraz dinlendirelim Mertens'i. Ee, UEFA Avrupa Ligi'nde Leicester City maçı var bir sonraki bölümde. onuncu bölümün bir şeyi olarak, maçı olarak. Onu da unutmamak gerek. Oyuncularımızı güçlerini ekonomik bir şekilde kullanarak dinlendirebilmeliyiz. Diyerekten devam. Nelson Torreira.
Torreira, Mata, Torreira, Kerem.
Cross around can they control?
Kerem'den Icardi. Icardi verdi pasını Mata'ya, geçer mi? Orada geçmedi Miguel Cardoso.
Seems like he's just had a momentary lapse and, and
Gavranovic, Nelson'dan müthiş müdahale orada. Nelson Rashica'ya ulaştırdı topu.
good options around him.
Rashica iyi top. Mata alır mı? Aldı.
Juan
Mata'dan Rashica'ya. Rashica içeride kim var? Şuta dönüştü orta. Icardi orada topa yetişemedi. Bu arada arkadaşlar aklımda belli başlı planlar var ki bu planlardan biri e, FIFA yirmi üç ve yeni bir ekran kartı almak. Yeni bir ekran kartı alırsam FIFA yirmi üç videolarına başlamayı düşünüyorum.
played forward.
Ki ne zaman olur? Mesela şu an Kasım'ın on kaçındayız? on dokuzunda olmamız lazım. Şöyle bir temizinden Ocak olur, Şubat olur.
Going to come up with something
Hatta Ocak değil de Şubat'ın başları gibi bir ekran kartı alabilirim.
to reach it.
Hani kazanmış olduğum paraları biriktire biriktire. Güzel bir ekran kartı ile birlikte sizlerle birlikte FIFA yirmi üç videoları, yayınları, kayıtları gelebilir. Bunun da bilgisini vereyim. Bu arada Icardi biraz dinlensin. Gomis'i alalım onun yerine.
On the bench, and we are going to see
İleri ikili Gomis ve Mata, bakalım bize ne gösterecekler oyun olarak. Alır mıyız Emre Demir? Oğlum bu Emre Demir Barcelona'da la. Salın şu adamı Allah'ımı.
probably just spotted now.
Oğlum bu Gaudino ne böyle? Gaudino dedik, Ronaldinho çıktı. Mata'dan sekti. Allah'tan ki sekti çünkü gol dahi olabilirdi orada. Öyle bir şuttu gerçekten.
Score effective with the ability he has, he can reproduce.
Bertolacci. Bertolacci. Gaudino çıktı kafaya. Oğlum bu Gaudino neymiş böyle? Top dışarıda.
That must make
Mikrofonda feedback, biraz ara verdim. Biri demiş öldü. Yuh dedim anasını attırmanın bu kadarı şimdi de yazıyor. Kral eve döndü. Hoseyni, Gaudino, Emre Demir.
As far as they're going to go.
Emre Demir. Emre Demir'in ne işi var abi Kayseri'de? Bu adam Barcelona'ya gitti ya diyecektik ki. Eyvah eyvah. Karimi bu sefer asacak gibi duruyor. Karimi barajdan sekti. Bir şut, top dışarıda, müthiş.
Big relief.
Karimi ikidir baraja takılıyor.
Now that was a chance.
Muslera.
What a chance.
Ondan Oliveira o indirdi Torreira'ya. Torreira Mata aldı gidiyor Mata. Önü bomboş Mata. Mata Gomis düşüncesi çok da iyi bir düşünce. Ancak top geçmedi. Kısa başlayacağız. Mata. Mata, Oliveira, Oliveira'dan Mata'ya, Mata, Torreira dönecek, vuracak. Abi vuramadı. Ulan indir indir indir.
Perfection.
Bunlar iki ikiyi bulmadan bizim üçü bulmamız lazım.
There's a real appetite from the finally
Mata korneri kullandı, içeri çevirdi. Defansına katkısını yaptı. Yapmadığı şey yok. Bertolacci. Ramazan Civelek presimiz var. Alır mıyız? Civelek, Onur Bulut.
Onur Bulut bir ara top Emre Demir. Emre. Oh, Nelson Dubois. Torreira baskımız var. Bertolacci'den kapma çabasında topu Torreira. Godino. Emre Demir çok iyi, alır mıyız? Yemeyelim. Gavranov. Ulan bu adam Barcelona'da şu Emre Demir. Gelip Gavranovic'e asist yapıyor. Bu nasıl bir paralel evren? Nasıl bir yani inşek neydi o dizinin filmin ismi? Inception mı bu bilmem. Bilemedim abi. Abi neymiş ya? Şimdi bir de gol golü var dedim de adam bir asist daha yapma şeyinde hala ya. Git abi çık Barça'yla idmanla burada işin ya. Torreira. Ay Oliveira, Mata.
One last
Mata verdi Torreira. Son dakika golünün peşinde Galatasaray. Gomis. Gomis'ten Kerem'e, Kerem, Mata, Mata gidiyor. Mata içeride Gomis. Oy, son dakikaların adamı Gomis. Yazdı golü. Mata'nın asisti. üç iki. Galatasaray oğlum bu maçta yani hiçbir maçı yenemiyorduk neredeyse. Bu maçı yenmek büyük önem arz ediyordu. Ki yendik de yani üç iki skor ve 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 Nelson uzaklaştır. Yani buradan da dönmez artık üç üç falan, unutun onu. Kolovetsios ve ne oldu? Offside. Hemen uzun başlayalım. Muslera git at babuş Gomis'e. Zaten maç havada biter dedik ki havada bitti. üç iki, doksan artı ikide golü attık. İlk yarının son dakikasında üstünlük golünü ele geçirmiştik. E şimdi ne oldu? İkinci yarının son dakikasında da yine bir üstünlük golünü elde ettik ki maçın adamı Gomis olmuş. O attığı gol ile ki bir zahmet olsun. Çünkü maçı aldıran galib-, galibiyeti getiren goldü o gol. UEFA Avrupa Ligi'nde Leicester City'ye karşı oynayacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak ki bu maçta bir sonraki bölümün videosu, eğer video ki video bu kadardı arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse kanalı beğen, kanala abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, falanı filanı Inter Milan'ı yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.